Herkese selam. Bugün benim bakış açımdan Üsküdar'ı deneyimlemek ister misiniz? Buyurun o halde birlikte birazcık yürüyelim. Bugün yirmi dört Ocak Pazartesi. İstanbul için soğuk bir gün. Dün çok kar yağışlı geçti. Zaten meteorolojide uyarılarını yapmıştı İstanbul için üç dört gün boyunca hava yağışlı geçecek, kar, yoğun kar yağışlı geçecek diye. Ona binaen biz de sıkı giyinerek, önlemimizi alarak dışarı çıktık. Ee, eğer İstanbul'da olanlar varsa, Üsküdar'a gelecekse yerler çok kaygan, bilginiz olsun. Evet, gördüğünüz gibi İstanbul yine kuşlarıyla, böcekleriyle, manzarasıyla bize eşsiz bir seyir zevki sunuyor. Dilerseniz ben susayım birazcık, manzara konuşsun. Kız Kulesi'nin oraya geldiğim zaman ben konuşmayı devralacağım. Size biraz Kız Kulesi'nden bahsetmek istiyorum. Kız Kulesi milattan önce dört yüz on yılında yaptırılıyor. Yaptırılış amacı bu civardan geçen gemileri vergiye tabi tutmak ve denetlemek. Roma ve Osmanlı İmparatorluğu dönemlerinde kullanılıyor. Fakat hepinizin tahmin edeceği üzere ilk yapıldığında Kız Kulesi'nin, e, şekli, yani bina yapı itibariyle bu görünümde değil, bu görünüme sahip değil. Osmanlı ve Roma dönemlerinde geçirdiği restorasyon çalışmaları ve tadilat çalışmaları neticesinde son olarak bu görünüme sahip oluyor. Bir yanında Galata Kulesi, gördüğünüz üzere, bir yanında Ayasofya Sultanahmet, öbür yanında da ileride gördüğünüz gibi Dolmabahçe Sarayı mevcut. Yani tüm tarihin tam orta noktasında bir yer.
Duruşuyla, görünümüyle denizden geçen, bu boğazı kullanan tüm gemileri selamlıyor açıkçası. İstanbul'u İstanbul yapan değerlerden bir tanesi kendisi.